Hava değişikliği çarptı sabah. Kahvaltıda beyran çorbası içtik. Kendimizi, vücudumuzu düzelttik ama sesimiz hala düzelmedi. Antep'te en iyi beyranı Sakıp abi yapardı. Sakıp abi rahmetli oldu ama evlatları onun yerine beyran yapmaya devam ediyor. Şimdi de Sakıp abinin yerine geldik. Evlatlarıyla bakalım iyi bir beyran nasıl yapılır? Bir de sesimize şifa olsun diye ikinci beyranı içeceğiz. Merhabalar Ahmet Usta. Nasılsın?
Getirdiniz. Elhamdülillah çok iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Hemen tanıştıracağım. Ahmet Usta Sakıp abinin oğlu. Sakıp abinin yerine Ahmet Usta devam ediyor.
Evet.
O Antep'te en meşhur beyranı Ahmet Usta yapıyor.
Sizin de sesiniz gitmiş galiba.
Ben rahatsızım. Sabah bir beyran içtim. Vücudu düzelttik ama sesi düzeltemedik.
Doz daha vermemiz lazım.
<laughs> Bir kür daha alacağız.
Hasta olanlar, böyle grip olanlar, nezle olanlar hastanelere değil direkt beyrancıya gelir. Hemen bir iki beyran seansından sonra antibiyotik içinde limon var, C vitamini, yoğun celikli kemiklerden pişen sular var.
Antibiyotik gibi mi?
Daha ne olsun?
Doğal kolajen.
Doğal kolajen.
O zaman şu güzel beyranı nasıl yapıyoruz bir görelim. İyi bir beyran nasıl hazırlanır?
Evet.
Nelere dikkat edilir?
İyi bir beyran için bakır bir sahana ihtiyacımız var. Gaziantep sahanı, bakır tabağımız. Şöyle İslahiye biberimize ihtiyacımız var. Şöyle yarı haşlanmış sarı çeltik pirincimiz lazım. Bunda tuz ve yağ yoktur. Pilav değildir. Pilav zannedenler var. Yarı haşlanmış pirinç. 12 saat pişmiş, lime lime olmuş etimizi. Bir de şöyle tabanı yağlı dediğimiz tabağımız vardır. Bunun altında kuzunun kendi yağından biberi tabağa sıvaştırır. Pirincimizi bırakır, etimizi bırakır ve ocağımıza geçeriz.
İnşallah sesime şifa olacak, beyran iyi gelecek. Vücudu düzelttik. İşte şimdi sesi düzelttik. Bakın çok harlı ateş yanıyor.
Böyle antibiyotik olan sarımsak. Bu da Araban sarımsağı. Yine Gaziantep'imizin ürünü.
Sarımsak da girdi, bol antibiyotik. Vallahi inanılmaz güzel gözükmüyor mu?
Şimdi bunlar daha önce piştiği için burada özleştiriyoruz. Yoksa annelerimiz de doğru söylerler yani.
Şimdi hemen bunu alıp gitsek mi içeri?
Masaya mı?
Evet, hemen yiyelim. Ben hemen sesimin düzelmesini istiyorum. Hadi geçelim masada şu beyranın bir tadına bakalım. Sesimizi düzeltelim.
Beyranda iddialı olduğu kadar katmerde de iddialı. Dedi ki abla bir de katmer açacağım. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Ben hayır der miyim? Tabii ki demedim. İyi bir katmer, çıtır çıtır katmer. Hamuru nasıl olmalı?
Şimdi sade teksin dediğimiz un vardır. Yani unun en küçük halidir.
İnce, en
İnce undan sadece suyla yoğururuz, dinlendiririz ve yağdan birlikte dinlenmeye atarız. Sonra da savurma yöntemiyle açılır. Bu baklava hamurundan daha ince olur. Daha önceleri bunlar sabah yenilen bir yemek. Beyran, tatlı olarak da katmer. Hamurun 3 saat dinlenmesi lazım. Bu hamurumuz 3 saat dinlenmiş. Şimdi merdaneden biraz açacağız. Daha sonra savuracağız.
Hadi bakalım ver coşkuyu Ahmet. Valla bayanlar gördüğünüz gibi erkekler de inanılmaz merdane kullanıyorlar. Hamur açıyorlar. Bu hamur sonradan kullanılıyor mu?
Tabii sonradan bu hamuru tekrar kullan.
Kenarlardan çıkan parçalar atılmıyor. Tekrar değerlendiriyoruz.
Küçük bir katmer yapacağız. Bir tane de büyük katmer yapacağız.
Şimdi fıstığı, bol bol fıstık serpiyoruz. Bol malzeme yüksele inat. Bol bol kaymak, bol bol fıstık.
Aynen öyle.
Zarf gibi katlıyoruz.
Zarf gibi. Böyle mini katmer yaptık size tek kişilik.
Bana yeter bu.
Evet, şimdi de büyük katmer yapacağız. Bunu pişerken siz masaya geçin. Büyük katmeri de çekip ikisini birden verelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.